مسافرین محترم سلام. همکنون بر فراز آسمان بهشت خدا بر روی زمین پرواز می‌کنیم. التماس دعا.
کبوترم هوایی شدم، ببین عجب گدایی شدم. دعای مادرم بوده که منم امام رضایی شدم.
پنجره فولاد تو دوای هرچی درده، کسی ندیدم اینجا که نامید برگرده.
Bismillahirrahmanirrahim.
پنجره فولاد.
Evet, şimdi uçaktan indik sağ salim. Allah'a şükür Tahran'dayız. Birazdan arabaya binip inşallah Ehl-i Beyt'in yeryüzündeki haremi olan Kum şehrine, mukaddes Kum şehrine doğru yola çıkacağız. İnşallah istirahat ettikten sonra Hazreti Fatıma-i Masumiye'yi ziyarete gideceğiz. Herkesten taraf, bütün isteyenlerden taraf inşallah iltiması dua edeceğiz. Allah şimdiden bizlerden taraf kabul eylesin inşallah.
طاقت aldı gelmedin sen. آرومه قلب پر درد بی‌بی معصومه، بی‌کس و تنهاست خیلی مظلومه، تموم کارش دیگه معلومه، خیلی آرومه. چشماش خیره به در، مادر کی می‌رسه، حیدر کی می‌رسه، داداش برا دیدن خواهر کی می‌رسه.
Hazreti Fatıma-i Masume Hicri 173'te Medine'de Zilkayde ayının birinde İmam Musa Kazım aleyhisselamın tam İmam Rıza aleyhisselamın doğumundan 25 gün sonra, 25 yıl sonra aynı evde Hazreti Masume'nin doğumuyla ev münevver oldu.
İmam Musa Kazım Aleyhisselam'ın kızına çok başka bir iradeti vardı. Çok başka bir muhabbeti vardı. Hem marifeti yönünden hem de ilmi yönünden. Rivayetlerde bunu naklediyorlar. Bir gün bir grup Medine dışından sualler için imamın yanına geldiler. İmam Musa Kazım Aleyhisselam'ın yanına geldiler. Ama İmam Musa Kazım Aleyhisselam seferdeydi. İmam Rıza Aleyhisselam da Medine'de değildi. İkisi de Medine'den çıkmıştılar. Bu grup geldiler, imamın olmadığını öğrendiler. Hüzünlendiler kendi kendilerine. Dediler soru sormaya gelmiştik, imamı tanımaya gelmiştik. O da o kadar yoldan geldik, kimse yoktu. Hazreti Masume'ye söylediler ki böyleyken böyle. Grup geldi, babanız yok, abiniz yok. Nasıl olacak? Hazreti Masume buyurdu, dedi ki suallerini bir kağıda yazsınlar, versinler bana. O sorular kağıda yazıldı, geldi Hazreti Masume'nin hizmetine. Hazreti Masume bir bir cevap yazdı onlara. Aldılar, okudular, dediler baş göz üstüne, bunu biz senden kabul ediyoruz. Ama gene içlerinde bir ukde kaldı. Dedi ki acaba Hazreti Masume bize doğru cevapları verdi mi vermedi mi? Yolda bu karvan dönerken bu cevaplarla beraber İmam Musa Kazım Aleyhisselam'ın geri dönüşü yolunda rastlaştılar. Arz ettiler Hazreti vaziyet, dediler böyleyken böyle geldik. Sen de yoktun, oğlun İmam Rıza Aleyhisselam da yoktu. Biz de kızım böyle böyle cevaplar verdi. Hazret buyurdu, dedi ki o kağıdı verin bana. Aldı böyle baktı, sorulara baktı, cevaplara baktı, kızının verdiği cevaplara şu mübarek cümleyi buyurdu. Fedaha ebuha. Dedi babası ona feda olsun dedi. Bütün dedi yazdığı şey bizim ilmimizdendi. Bütün verdiği cevaplar bizim ilmimizdendi. 10 yaşındaydı Hazreti Masume. Babası İmam Musa Kazım Aleyhisselam melun Harun Reşid'in zindanlarında şehit oldu. Daha 10 yaşındaydı hanım Masume ki babasına ayrı bir iradet vardı. İmam Musa Kazım Aleyhisselam nenesi Hazreti Fatime-i Zehra'ya bir has iradeti olduğu için onun adını Fatime koydu. Bu hanım Fatime bu ismin de tesiriyle öyle bir hayat yaşadı ki günahdan, hatadan uzak, lakabı oldu Me'sume. Günahtan, hatadan uzak durduğu için lakabı oldu hanım Me'sume. Bu hanım 10 yaşına geldiğinde maalesef İmam Musa Kazım Aleyhisselam o zindanlarda şehit oldu ve babasız kaldı. İster istemez bütün muhabbet, iradet gitti kimin üzerine? Kardeşi İmam Rıza Aleyhisselam'ın üzerine. Ama belli bir müddetten sonra Allah bütün sebep olanlarına, bütün o halifelere, bütün o zalimlere bir bir lanet eylesin. Me'mun-ı Abbasi'nin emriyle ki bütün imamlar o zamanın halifelerinden ayrı kaldığında aynı sistem uygulandı. Me'mun-ı Abbasi'ye dediler ki Fazl ibn Rebi onun veziri dedi ki İmam Rıza senden uzak kalması sana birçok şekilde zarar verecek. Neden? Bir, orada dedi kendi ilminin güzellikleriyle insanları kendine celbedecek. Ve dedi bu da senin hükümetin için ayrı bir tehlike icat edip Şiileri senin aleyhine ayaklandırabilir. Onun emriyle Hz. Masume genç yaştayken abisinden ayrılmak zorunda kaldı.
İmam Rıza Aleyhisselam evden ayrılırken arkasından su döktüler ki bizim adetimizde, kültürümüzde su nedir? Dökerler inşallah bu misafir gitsin sağ salim çabuk geri dönsün. İmam Rıza Aleyhisselam hüzünlü bir şekilde döndü böyle. Dedi arkamdan su dökmeyin. Dedi benim arkamdan gözyaşı dökün. Niye? Çünkü bu misafirin gidişi var ama dönüşü daha yok. Hz. Masume'nin yüreğini ayrı bir gam kapladı, ayrı bir gussa kapladı. İmam Rıza Aleyhisselam'dan ayrılışlarından bir yıl sonra İmam Rıza Aleyhisselam Tusa, Merve, Meşhed'e vardığından bir yıl sonra kız kardeşinin hasretine dayanamadı, ona bir mektup yazdı. Mektubun içeriği hiçbir tarih kitaplarında hiçbir yerde geçmiyor. Ama ne olduysa Hz. Masume o mektubu okuduktan sonra karar aldı. Dedi ki ben bu ayrılığa çok daha fazla dayanamayacağım. Babamdan sonra bu abimin ayrılığına daha fazla dayanamayacağım. Ve bu karar ile Hz. Masume İmam Rıza Aleyhisselam ziyaret kastıyla, İmam Rıza Aleyhisselam'a varma kastı ile Medine'den Merve doğru yola çıktı. Ama ve lakin rivayetlerde iki şekilde nakledilmiş. Bu şehre geldiğinde, bu bölgeye geldiğinde bazı rivayetlere göre Hz. Masume selamullahi aleyha elin bir hastalığa yakalandı. Ki o hastalığa yakalandı Hazret belki de o hastalık değil de kardeşine kavuşamayacağını bildiğinde o derin üzüntü Hazreti yavaş yavaş bitirmeye başladı. Allah inşallah mükerreren ziyaretlerinden ayrı sanmasın. Kabirde, berzahta, mahşerde inşallah şefaatlerinden ayrı sanmasın. İnşallah her ne derdimiz var, her ne niyetimiz var evvela bir kenara koyalım. Mevlamız sahibimiz İmam Zaman Aleyhisselam'dan taraf evvel gidelim, o garip ağamızdan taraf inşallah ziyaretlerimizi edelim. Ondan sonra inşallah her kimin her ne niyet haceti var bu hanımdan, bu Hazreti Məsumədən inşallah istesin. Allah şimdiden kabul eylesin inşallah. Niyabeten Hazreti Fatıma-i Məsume'ye o şekildeki imamlarımız bize buyurdular. Bir selam vereceğiz inşallah. Allah bizlerden taraf kabul eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu ala Adem.
Kelillah. Esselamu ala İsa ruhillah. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya hayre halqillah. Esselamu aleyke ya Safiyallah. Esselamu aleyke ya Muhammed ibn.
یادم نبود منتظری، یادم نبود باید بیام، داد زدم آقا بیام، خرج تو شد فقط صدا، خرج تو شد فقط صدا. حقیقت اینه که دلم عشق تو دست کم گرفت.
İsmiyle özel bir şekilde varid olduğu için rivayetlerde geldiği için ona da yazdım. Ama asıl birinci hizmet imamların ziyaretinde var. Hep beraber okuyalım. Hulasa olarak da manasını söyleyeceğim inşallah. Devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni vakaftu ala babin min abvabi buyuti nebiyyik salavatuke aleyhi ve alihi ve kad mena'te.
مدیون کرم سلطانم، چون زیر علم سلطانم، من خاک قدم سلطانم، دلتنگ حرم.
Diyor niye sen de mi diyor bu cariyeyle bir şey biliyorsun? Diyor ki ben bunu diyor bir yaşlı kadından diyor alırken o yaşlı kadın bana dedi ki bak dedi bunu bu hanımı bu cariyeyi her adama verme ha. Bu dedi büyük bir makama sahip olacak. Bundan dedi elə bir adam gelecek ki alemin ağası olacak ve alemin en alemi olacak. Dedi peki kimdi o yaşlı kadın bilmiyorum dedi. Yüzü kapalı nikap giymiş bir hanım idi. Getirdi bu cariyeyi verdi bana. Özü de biraz rahatsızdı. Parasını verdi getirdi. İmam Hüseyin Kazım Aleyhisselam o hanımla evlendi Necme Hatun. İmam Rıza Aleyhisselam dünyaya geldi. Hicri 148 Zilkade ayının 11'i. İmam Rıza Aleyhisselam Medine'de mübarek gözlerini dünyaya açtı.
17 yıl, ta 17 yaşına kadar İmam Rıza Aleyhisselam ceddinin şehri Medine'de. Bunu ben arz etmiştim, her zaman da söylüyorum. Hiçbir imam zorlama, kılıç zoru ve başka bir şey olmasa, fesat olmasa kolay kolay ceddinin şehri Medine'yi kendi ihtiyarıyla terk etmez.
دلتنگ حرم سلطانم، دلم دخیل پنجره فولادش، شدم مقیم صحن گوهر شادش. تو اون شلوغی حرم می‌دونم نمی‌بره آقا منو از یادش.
ممنون. مادر جان یه طرف
می‌کنم. می‌خوای عکس بگیر، برو جلو، برو جلو که.